Kronik obstrüktif akciğer hastalığı yani KOAH, kronik ve tıkayıcı bir akciğer hastalığıdır. KOAH'ta sigara dumanı ve diğer zararlı gazlara maruziyet sonrası solunum yollarında mikrobik olmayan bir iltihap oluşur ve bu iltihaplanma sonucu hava yollarının tıkanması yani daralması söz konusu olur. KOAH'ın en önemli belirtileri sinsi başlayan ve giderek şiddetini artıran nefes darlığı ve veya müzmin öksürükle balgam çıkarmadır.
Senelerdir, neredeyse gençliğimden beri sabahları öksürüğüm ve balgamım olurdu. Normal sigara öksürüğü derdim. Meğer normal değilmiş. Öksürüğün, balgamın normali olmazmış.
KOAH'ın en önemli ve sık görülen nedeni sigaradır. Günde birkaç adet bile olsa sigaranın düzenli içilmesi KOAH oluşması için yeterlidir. Ama yoğun sigara içicilerde bu risk daha fazladır. Pasif sigara içimi ve nargile gibi diğer biçimlerde zararlı gazlara maruz kalmak da KOAH'a neden olur. Sigara dışında maden işçiliği, metal işçiliği, ulaşım sektörü ve odun kağıt üretiminde çalışma, çimento, tahıl ve tekstil işçiliği gibi meslekler nedeniyle toz, duman ve zararlı gazlara maruz kalmak da KOAH'a neden olan etkenler arasındadır. Ev içinde ısınma ya da pişirme amacıyla çalı çırpı, tezek yakmak ve bunların dumanına maruz kalmak da özellikle kırsal kesimlerde yaşayan sigara içmeyen kadınlarda KOAH'ın önemli bir nedenidir. Bazı KOAH vakalarında genetik faktörler de rol oynamaktadır. Fakirlik, sağlık koşullarındaki eşitsizlik, eğitimsizlik, fiziksel açıdan hareketsizlik de KOAH gelişimi için risk faktörleridir.
Ben 17 yaşımdan beri sigara içiyorum. Tam 42 yıldır.
Sigara içen kişilerin hava yolları ve akciğerleri, sigaranın içerdiği zararlı maddelere karşı bir savunma içine girer. Akciğerleri korumak için koruyucu mekanizmalar çalışmaya başlar. Ama sürekli sigara içilirse bu koruyucu mekanizmalar yetersiz kalır ve akciğer dokularında hasar oluşur. Sonuçta akciğerdeki salgıların miktarı artar, hava yolları daralır, damar değişiklikleri gelişir. Bu, kronik obstrüktif akciğer hastalığı yani KOAH'tır. Nefes darlığı, öksürük ve balgam gibi şikayetlerle doktora gittiğinizde, muayene sonrasında doktorunuz sizden bazı tetkikler isteyecektir. KOAH tanısı üfleme testleri yani spirometri ile konur. Ayrıca akciğer filmi, kan oksijen seviyesi ölçümü ile başka bazı kan ve egzersiz testleri de tanı için gerekebilir.
Bana da 4 yıl önce 59 yaşında KOAH tanısı kondu. Teşhis konması birkaç dakikamı aldı sadece. Üfleme testi kolay bir test. Can yakıcı da değil. Keşke daha önce yaptırsaymışım. Ne bileyim, doktor sigarayı kes diyecek, bana kızacak korkuları vardı beynimin gerisinde. İhmal ettim işte. O dönemde nefes darlığı, öksürük, balgam yüzünden işe gidememeye başlamıştım. Peş peşe 3 kez hastaneye yattım. Tabii çok korktum. Ömür boyu bu hastalıkla yaşayacağımı öğrendim ve kendimi çok kötü hissettim.
KOAH sık görülen bir hastalıktır. Türkiye'de ve dünyada 40 yaşın üzerindeki her 5 kişiden birinde KOAH vardır. Ölüme neden olan hastalıklar arasında KOAH ülkemizde 3. dünyada 4. sıradadır. Bununla beraber KOAH tedavi edilebilir bir hastalıktır. KOAH tanısı konduysa tedavinin ilk ve en önemli adımı bir takım yaşam tarzı değişiklikleri yapmak ve önlemler almaktır. Sigara içmeyi bırakmak bunların en önemlisidir. Grip ve zatürre aşılarını yaptırmak, KOAH ilaçlarını doğru şekilde ve zamanında kullanmak, yürüyüş yapmak, iyi ve doğru beslenmek, verildiyse oksijen tedavisini uygun süre ve dozda kullanmak ve atakları kontrol altına almak KOAH tedavisinin basamaklarıdır.
KOAH'ın tedavisi olduğunu duyunca çok sevindim. Demek hiçbir zaman geç değil. Ben de ilk iş sigarayı bıraktım. Kolay olmadı tabii. Ama düşündüm. Sigara mı, hayatım mı dedim. Hayatımı tercih ettim ve bıraktım. Şimdi sigara içilen yerde bile durmuyorum.
KOAH'la başa çıkmada sigarayı bırakmak ilk ve en önemli adımdır. Sigarayı bırakmak için sigara bırakma polikliniklerinden destek alınabilir. Sigara dışı zararlı gaz ve duman maruziyetiniz varsa bunu da ortadan kaldırmak gerekir. KOAH tedavisinde ilaçların yeri çok önemlidir. Tüm kronik hastalıklarda olduğu gibi KOAH'ta da ilaçların çok uzun süre düzenli olarak alınmaları ve doğru şekilde kullanılmaları gerekir. Şikayetler azaldığı ya da geçtiği zaman ilaçları bırakmamak, dozlarını doktorunuza sormadan değiştirmemek ve düzenli doktor kontrolüne gitmek KOAH hastasının normale yakın bir hayat sürmesini sağlayacaktır. KOAH ilaçlarının çoğu nefes yoluyla alınan yani sprey yani inhaler ilaçlardır. Bunun yanı sıra gerekli durumlarda evde oksijen tedavisi ve evde solunum cihazı tedavisi de kullanılabilir.
Doktorunuz size bir ilacı ilk kez reçete ettiği zaman o ilacın cihazının nasıl kullanılacağını anlatacak ve gösterecektir. Cihazın kullanımını iyice anlamaya dikkat edin ve eğer anlamazsanız doktorunuza tekrar tekrar sorun. Her kontrol vizitinde doktorunuza cihazı nasıl kullandığınızı göstererek onayını alın. Cihazı kullanmakta zorlanıyorsanız bunu doktorunuza söylemekten çekinmeyin. İlaçları düzenli alabilmek için evde hatırlatıcı bir takım şeyler kullanabilirsiniz. İlacı kolay görünen bir yere koymak, saat ya da telefonun alarmını kurmak ya da evdeki diğer kişilerden ilaçları hatırlatmalarını istemek işe yarayabilir. İnhaler ilaçların etkili olmaları için doğru kullanılmaları şarttır. İlaçlar doğru ve düzenli kullanılmazsa etkili olmaz. Hastalık ilerler, sık alevlenmeler olur, hastaneye yatışlar artar ve birçok yan etki ortaya çıkabilir.
Ben ilaçların sprey şeklinde olabileceğini bile bilmiyordum. Benim bildiğim ilaç ya tablet olur ya şurup. Bunları doğru kullanmanın ne kadar önemli olduğunu doktorum onu her gittiğimde anlatıyor ve nasıl kullanmam gerektiğini gösteriyordu. İtiraf etmeliyim ki önceleri bazen ilaçlarımı atlıyordum. Hanım kızıyordu bana. Gene sıkışmak mı istiyorsun diyordu. Ben sıkışınca ona da zorluk oluyor tabii. Şimdi artık alıştım. Hiç unutmuyorum. Kurtarıcı ilacımı da hep yanımda taşıyorum. Gerektiğinde kullanıyorum ve rahatlıyorum. Artık iddia ediyorum ki sprey ilaçları kullanırken hiç hata yapmıyorum.
KOAH zaman zaman kötüleşebilen bir hastalıktır. Bu kötüleşme dönemlerine atak ya da alevlenme denir. Balgam miktarı ve rengi değiştiyse, daha şiddetli ve daha sık öksürüyorsanız, soğuk algınlığı benzeri şikayetler varsa, kısa kısa soluk alıp veriyorsanız, solunum sırasında hışırtı sesi geliyorsa ve nefes darlığı arttıysa atak geçiriyor olabilirsiniz. Atak sırasında evde ne yapabileceğinizi ve ne zaman hastaneye gitmeniz gerektiğini doktorunuzdan öğrenin. Atak geçirdiğinizi fark edip uygun atak tedavisine geçmeniz çok önemlidir.
KOAH hastası olmak kolay değil. O seni kolay terk etmiyor ama sen onu terk edebilirsin. O nedenle her tedbiri almak lazım. Doğru tedavi olmakla atakların azalacağını söylüyor doktorum. Ben de buna çok dikkat ediyorum ama bazen işler iyi gitmiyor. Mesela kışın. Acile gidip oksijen almam gerektiği de oluyor. O dönemde doktor kontrolünde kortizon ve antibiyotik de alıyorum.
KOAH ilerleyici bir hastalıktır.
İleri dönemlerinde hasta çok kolay yorulabilir. Hareket etmekte, hatta normal günlük aktiviteleri yapmakta güçlük çekebilir. Bu durumda pulmoner rehabilitasyon hastanın yaşamında önemli bir fark yaratabilir. Pulmoner rehabilitasyon, ilgili merkezlerde öğrenilebilecek olan kişiye özel bir programdır. Bu program kapsamında çeşitli egzersizler, nefes darlığıyla başa çıkma yöntemlerinin öğrenilmesi, beslenme danışmanlığı ve psikolojik destek bulunmaktadır. Pulmoner rehabilitasyonla KOAH hastası nefes darlığıyla başa çıkabilmeyi öğrenir. Daha güçlü ve sağlıklı hisseder. Günlük yaşamınızda zorluk çekiyorsanız doktorunuzdan sizi pulmoner rehabilitasyona yönlendirmesini isteyebilirsiniz. Unutmayın, bu tedaviler en az ilaç tedavileri kadar önemlidir.
Doktorum beni rehabilitasyona başlattı. Eskiden evden çıkıp bizim sokağın köşesine kadar bile gidemiyordum. Kesiliyordum. Şimdi kendi işimi kendim yapıyorum. Merdiven bile çıkabiliyorum.
KOAH sık rastlanan ilerleyici bir hastalıktır ve yaşamı ileri derecede olumsuz etkileyebilir. Ancak KOAH erken dönemde saptanabilirse, neden olabileceği olumsuzluklar önlenebilir. Bu hastalığı iyi tanımak, KOAH'a neden olan ya da ağırlaştıran sigara gibi olumsuz şartlardan kaçınmak,
Doktorumun her dediğini harfiyen yapıyorum. İlaçlarımı aksatmıyorum. Egzersizlerimi yapıyorum. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Her şeyden mühim sigaradan kurtuldum. İnanmazsınız. Şimdi 4 yıl öncesine göre çok daha iyiyim. Artık KOAH'tan da korkmuyorum. O benden korkuyor.
ilaçları doğru kullanmak ve doktorun önerilerine uymak, sağlığınızın ve yaşam kalitenizin artmasını sağlayacaktır.